Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda en kolay prestij alabileceğiniz 5 karakteri sizlere göstereceğim. Hem arkadaşlar bunları araştırdım ve liderlik sıralamasına baktım. Karakterin hangi map'te gittiğine baktım. Karakterin bu map'te gittiğine baktım. Süresine baktım. Her şeyine baktım neredeyse karakterlerin. Ve en güzel, en kolay prestij alınabilecek 5 karakteri sizlere buldum. Belki de bunu yapan YouTuber yoktur. Evet vardır ama sadece liderlik sıralamasına bakmışlardır. Ben üstüne aksesuarlara da baktım arkadaşlar. Bir sürü şeylere baktım. Bir sürü istatistiklere. O zaman fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Abone olup like attıysanız ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık. En kolay prestij alınabilecek karakterlerden biri arkadaşlar Surge. Çünkü Surge'ü eskisi kadar fazla oynayan bir insan sayısı yok. Bir de bu karakterler arkadaşlar seviye atladığınız zaman sizi öldürebilecek birisi neredeyse yok diyebilirim. Bu da şaka değil bu arada gerçekten. Yalnız bir dakika ölebiliriz. <laughs> Tamam, gazdan kaçtık arkadaşlar. Eğer adam yakınımızda olsaydı var ya şu an mahvetmiştik o gazı. Hatta şu adamı da şöyle öldürebiliriz aslında. Bakayım bir kere de vursam atlarım zaten öldürürüm o zaman. Arkadaşlar şu şekilde vurmama bile gerek kalmadı. Ultim sayesinde hızlıca öldürdüm. Şimdi şurada bir tane gaz var. O gazı da sıkıştırabiliriz aslında şuradan. Ama o da güzel vuruyor arkadaşlar tutturduğu zaman, o yüzden biraz dikkat etmemiz lazım gazın mermilerine. Şöyle adam geri çekilmeyi tercih etti. Biz o zaman burayı kapmış olalım arkadaşlar hem bir yandan. Ama bu adam arkadaşlar ne yapmaya çalıştığı hakkında hiç de fikrim yok ama bunlar takım olmuş. Bak işte o kötü oldu. Bizim Lili'ye dikkat etmemiz lazım. Eğer çünkü Lili bizi ultisini atarsa çok fena hasar verir. O yüzden Lili'nin ultisine bayağı bir dikkat etmemiz lazım gerçekten. Bu gaz da hala bizi salmadı bu arada. Hiç de salacak gibi de durmuyor. O yüzden o gazı kesmemiz lazım arkadaşlar elbet bir türlü. Ya bir dakika atladım da bir dakika. Şöyle gideceğim. İnşallah buraya gelmez. Hadi. Şöyle bir tane vurayım ölür. Ve arkadaşlar lan ölüyordum var ya. Bir tane vursa ölüyordum. Vallahi arkadaşlar adamımız var zor öldürdük. Bu arada gaz ölmüş. Vallahi arkadaşlar gazın ölmesi çok güzel oldu. Ben direkt bu ortaya atlayacağım ama bir dakika. Aa, Mike tutturamadı. Şöyle o zaman Mike'ı da kestik ve birinci olduk. Görüşürüz Ayaz. Kendine iyi bak. Şu şekilde gördüğünüz üzere birinci olduk ve 10 kupa aldık. Sizlere dediğim gibi arkadaşlar çok kolay kasılan karakterleri göstereceğim. En kolay yapabileceğiniz 5 karakteri göstereceğim bu videoda. Ve ilkini göstermiş oldum. Oha, efsane verdi. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar.
Tahminini yoruma yaz.
İşte efsane vereceğini zannetmiyordum. Bir kostüm geldi. Ve bir Bice diye bir kostüm geldi Siber Savaş'ın. Bu galiba Süper Ender olması lazım. Eğer bilenler varsa yorumlar kısmına yazabilir. Yeni bir maça daha başladık. Şuradaki hemen yük alacağız. Bu arada gördüğünüz üzere Shelly ile girdim arkadaşlar. En kolay prestij alınan karakterlerden biri Shelly arkadaşlar. Bu karakterler arkadaşlar çok fena düşmüş olabilirsiniz. Çok kupa düşebilirsiniz. Ama bu karakterle pes etmediğimiz zaman bence Eğer pes etmezseniz ve güzel oynarsanız hiç prestij alabilirsiniz Shelly ile diye düşünüyorum. Ama önemli olan arkadaşlar her karakterde de olan bu zaten pes etmemek. Şimdi şurada da bir tane Shelly var, bakalım ona dalsak mı diyecektim. Janet aşağıdan bizi daldığı için o bir dakika hadi bir tane daha vursam var ya canı çok azalacaktı da. Aksesuarım bitti maalesef, dalamadım ona. Şimdi şurada Surge'ü sıkıştırabiliriz aslında. Ama dur ben şu yükü alsam daha güzel olabilir bence. Tam o yükü aldım ama bu adam beni biraz darlayacak gibiydi de. Allah'tan gitti gelmedi. Ve şuradaki bu arada Edgar öldü. Şu adama yükleri salmasak güzel olacaktı da. Her neyse pek de bir sıkıntı yok. Şöyle üstüne doğru gidecektim. Ha, tamam gidelim üstüne. O adam orada sıkıştı diyecektim de kaçtı ultisini attığı için. Şimdi şuradaki Surge'ü biraz darlayabiliriz de. Ben direkt Janet'a gideceğim. Vallahi işte bekleme yapmak istemiyorum. Ama dur dur dur, hayır hayır çok arada kaldım. 3 kişi bana daldılar, o yüzden öldüm. Tabi bir kişi öldüremedikleri için arkadaşlar anca 3 kişi dalarlar zaten. Bir maçta Shelly ile girdim. Hem bu maçta arkadaşlar sizlere daha güzel taktikler vermeyi düşünüyorum. Tabi şu kutuyu ilk alırsam aldım. Shelly oynarken arkadaşlar aksesuarları doğru düzgün kullanmanız çok önemli. Bir de oto basmanız, yani dipteyken oto basabilirsiniz. Ve ultinizi doğru bir şekilde kullanmanız lazım gerçekten bu karakterde. Doğru yerlere gitmelisiniz, doğru yerlerde durmalısınız. Mesela bu adam benim üstüme gelse ölür. Bu adam bir kez daha büyük ihtimalle üstüme gelecek. Aynen öyle arkadaşlar. Ve ama burada sütü olmasaydı o adam yok olacaktı. Ama yine de oldu. Ve arkadaşlar sütü burada sıkıştığı için ben de şuradan... Evet ben malım. Evet bir daha bir şeyle oynamayacağım. Evet yeni bir maça daha başladık. Bu maçta arkadaşlar gözlere Cordelius'la girdim. Cordelius'la birkaç taktik vereceğim. Nasıl oynayacağınızı falan söyleyeceğim. Cordelius'ta bence aksesuar olarak bu aksesuarı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu aksesuar bence bayağı bir iş yapıyor. Diğer aksesuar da bayağı bir iş yapıyor aslında. Ben bu aksesuarı daha çok seviyorum. Daha çok kullanıyorum bu aksesuarı. Çünkü yanımıza bir adam attığında mesela bu adam Stu duvarı kırıp kafama atlasa arkadaşlar, ben onun aksesuarı atıp direkt kesebilirim. Diğer aksesuarım da işe yarayabilir. Adam boşa mermi sallarsa tabii ama. Eğer adam boşa mermi sallamasını beklemiyorsak, öyle bir şey olmazsa işte o zaman o aksesuar iş yapmıyor. Geriye kalıyor bu aksesuar. O yüzden bence bu aksesuarı almanızı kat kat tavsiye ediyorum. Şunun adamın yükünü almanız çok güzel oldu bu arada. Ultimizin dolmasına çok minik bir şey kaldı. Böyle insanlardan duvar arkası ulti kasmanızı veya hiperşarj kasmanızı öneririm bu arada. Mesela bu adama nasıl dalacağız diye sorarsanız arkadaşlar şu şekilde dalacağız ve öleceğiz. Ölmedik. En kolay prestij alınan karakterlerden diğer arkadaşlar Gale. Yani Gale'le doğru düzgün oynadığın zaman gerçekten Gale çok iş yapan bir karakter. Yalnız Pearl bize güzel hasar verecek oradan büyük ihtimalle. Çünkü güzelce bir alsak var ya çok güzel olacak. Yalnız Pearl hala çok fena hasar veriyor. Bence bizim Pearl'den uzaklaşmamız lazım. Çünkü gerçekten Pearl yüksek hasar veren karakterlerden biri.
Şöyle de El Primo'ya biraz vursam var ya, güzel olabilir aslında. Orada yavaşlatma yıldız gücünü kullanıyorum. Aksör olarak da gördüğünüz bu fırlatma aksiyonu kullanıyorum. Bence sizlerin de bunu kullanmasını kat kat tavsiye ederim. İkisi çok güzel. Yani duvarda sersemletmeyi de kullanabilirsiniz de. Ben bunu daha çok iş yapıyor diye görüyorum. Bence de öyle çünkü. Ama böyle duvarlı mapler falan olduğunda arkadaşlar bayağı bir duvarlı. O zaman eğer kendinize güveniyorsanız diğer yıldız gücünü almanızı öneririm. Ama eğer böyle duvarsız falan bu tarz mapler varsa genelde bu yıldız gücü daha çok iş yapıyor. Şimdi şu sütü de bizi hiç salmayacak gibi duruyor. Yalnız ultisini kastı işte, şimdi sıkıntı başlıyor. Bakalım sütü bize eziyet çektirecek mi? Gerçekten bunu birazdan göreceğiz. Aha şöyle bir gitti, ben de sütün arkasından gideceğim. Oha adam vallahi öldüren öldü. Şöyle bir ultimi attım. Tamam. Ya abi ben niye ölüp duruyorum ikide bir ya? Çok saçma oynuyorum zaten 2-3 turdur, anlamadım gitti. Artık daha dikkatli oynayacağım ve daha ciddi oynamaya çalışacağım bu maçta. Bu maçtan sonrasında da aynısını yapacağım. Daha dikkatli oynayacağız ve daha ciddi oynayacağız arkadaşlar. Şurada bir tane Shelly var. Shelly'e doğru gidebilirim aslında. Altta biri vardır belki, bilmiyorum. Yani bu maçta arkadaşlar eski Swondy'yi göreceksiniz. Şurada bir tane Shelly var arkadaşlar. Bir dakika, onu vurduk hasar. Şöyle biraz vursam var ya çok güzel olacaktı. Aslında bir vuramadım ki adama. Aksiyonu bastım. Tamam, ultisini bayağı bir kastı yalnız. O yüzden biraz dikkat etmemiz lazım bizim de bir yandan. Tam aksiyonu gitti, şimdi dağılma vakti geldi diye düşünüyorum. Şöyle uzaktan uzaktan vurabiliriz aslında birkaç. Hem o yandan da arkadaşlar bir ultimizi kasabiliriz. Tamam, o şeyle arkadaşlar orada bayağı bir darlanacak diye düşünüyorum. Şöyle hatta bayağı bir vurduk ona. Onu öldürdük. Ultimi de doldurdum bu arada. Yalnız bayağı bir kalabalık etrafım. Gerçekten bayağı bir kalabalık. Şuradan bazı da kestim. Şimdi ortanın sahibi ben mi oldum? Evet. Ortanın sahibi benim. Bunlar da takım olmuşlar. Ben vallahi bilmiyorum. Pek de takım olasım yok. Ama herkes takım oluyor arkadaş, bu ne? Tek hesaplaşma giriyorum, herkes takım oluyor. Ben takım olanları sevmiyorum ya. Hadi 2 kişiyle takım olursun anlarım da 10 kişiyle takım olmayın ya. Sonra ben de takım olmak zorunda kalıyorum arkadaşlar bunlar böyle takım olunca. Hayır dur, tamam çok güzel. Duvarın arkasına geçeceğim, bu duvara gideceğim. Takım olmak zorundayım çünkü ölürüm başka türlü. Bir dakika Lili, bir dakika Lili. Bir şey yapamazdım orada. Gerçekten bir şey yapamazdım. Orada elimden gelen max oydu çünkü. Yani elimden geldiği kadar ciddi ve daha dikkatli oynamaya çalıştım. Ama dibimde Lili var. Ben o adamla takım olmadım. Adamla dönmememe rağmen benim takım olduğunu falan düşündü herhalde. Yani niye böyle oluyor ben de bilmiyorum. Adam dibime geldi, benim de aksesuarım yoktu. O sırada ulti attım ve maalesef ki öldüm. Son olarak önceki sezonda oyuna eklenen Finx karakteriyle maça girdik. Bu karakterle gerçekten kupa kasan oyuncu sayısı çok az. Neredeyse bu karakterle kupa kasan oyuncu sayısı... Lan ne oluyor? Ya abi sonra niye öldün? İnternet gidiyor ya. Allah'tan adam vurmamış var ya, vursa da net ölüyorduk. Adam ya adam. <laughs> Şimdi Bu ne diyorduk bu arada en son? Bu karakterler arkadaşlar kupa kasan oyun sayısı çok az gerçekten de. Neredeyse Pam'e eşit bu karakterle kupa kasan oyuncular. Ne bileyim arkadaşlar, mesela Pam'le dünya ikincisi, 200.sü 100 kupayı, 100 kupa değil de daha da düzgün bir örnek verelim. 1500 kupaysa bu karakterle de 1500 kupa arkadaşlar, dünya ikincisi. O yüzden bu karakterle prestij almak daha kolay. Pam'le prestij alıyormuşsunuz gibi düşünün. Ama bu karakter Pam'den bence biraz daha güçlü olabilir yani. Hem de yeni gelen bir karakter olduğu için daha güçlü tabii ki de. Ama Pam de bu arada yani öyle düşük görebileceğiniz bir karakter değil. Onu da söyleyeyim. Ve öldüm. Allah belanı. Acayip saçma maçlar geçiyor bu arada, siz de gördünüz. Yani onun ultisinin öyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Adama biraz hasar vereyim. Tek amacım oydu. Ulti attı. Yarım saat sürüyor zaten zehri ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha da kafayı yemeyelim yani. Böyle gidersek kuduracağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok saçma ölüyorum harbiden. O yüzden bence daha da devam etmeyelim. Daha da ölmek istemiyorum. Yoksa biraz daha ilerlesek kafayı yani sıyıracağım, delireceğim biraz daha gidersek böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.